Evet, e, şimdi projeksiyon perdemi indirip cihazımı çalıştırdım.
Bora.
Ortamdaki ışık e, az değil aslında. Ortamda fena olmayacak bir ışık var. Bu ışıkta bu projeksiyon cihazı kullanılabiliyor. Ancak tam ışıkta, tam bir floresan ışığı ya da gün ışığı altında projeksiyon cihazı, ucuz yolla aldığımız bu led projeksiyon cihazı e, normal e, tüplü transistörlü projeksiyon cihazları kadar performans vermiyor. L E D'lerin pek çoğu da böyle. Yani yüzde doksanı böyle. Yani lümen değerinin çok yüksek olması lazım. L E D'lerde de o lümen değerini ben daha görmedim. Yani alacağınız bin liralık L G L E D projeksiyon cihazınızla ya da iki bin liralık L E D projeksiyon cihazınızla da aynı ışık lümen kalitesinin değerini alacaksınız muhtemelen. Ee, görmüş olduğunuz gibi bu ortalama bir ışık değeri altında bu odada yani e, gayet rahat televizyon ya da sinema keyfi sürebilirsiniz. E, perde keza çok temiz, en azından temiz bir ışık değeri sunuyor. Temiz bir yansımasız bir görüntü sunuyor. Projeksiyon cihazımı anlatacağım perdeyi gördüğünüze göre. Projeksiyon cihazımız e, yaklaşık beş yıl kadar önce aldığım, üç yüz liralara aldığım bir cihaz. E, bu cihazımız L E D, elli watt çıkış gücüne sahip. E, çok yüksek lümen değerleri yok dediğim gibi ama e, L E D'lerin hepsinin genel bir ortalama standardı var şu an. Kendi Android e, yazılımı var. Bluetooth paylaşımı var. E, aynı zamanda iki H D M I e, ve e, U S B ve R G B ve aynı zamanda anten girişi var. Yani bununla anten hattından da T V izleyebilecek bilirsiniz. E, o yüzden de T V amaçlı kullanabilirsiniz, tavsiyemdir. Onun dışında Android yazılımı çok hızlı değil. Hele ki beş yıl önceki orta halli bir Android yazılımı olduğunu düşünecek olursanız çok başarılı bir Android yazılımı değil. E, ama ne var? E, yani pek çok işinize yarar. İnternete girip film ya da dizi izletebilir. Biraz ağır kalıyor upload'u falan. Onun dışında U S B'nin dışında S D kart girişimiz de var. Ses kulaklık jack'ı çıkışımız da var hemen yanında. Ee, kullanım arayüzünün bütün butonları burada mevcut. Ancak onun dışında e,